Merhaba Makbule teyze.
Merhaba Vakkas, merhaba.
Mecettin nerede?
Odasında oğlum Mecit'in odasında.
Heh, tamam. Merhaba Nurullah amca. Merhaba Vakkas, merhaba. Uy! Ne oluyor oğlum sana? Mecettin, ne yapıyorsun?
Vakkas? Hiç, oyun oynuyorum.
Kanka, örümcek adam oldum ben.
Örümcek adam mı oldun?
He.
Nasıl oldun söylesene. Ben de olmak istiyorum. Anlat, nasıl oldu?
Kanka, depoda babama yardım ediyordum. Bir tane örümcek ısırdı beni bak.
Ee?
Örümcek ısırdı, örümcek adam oldum ben.
Ben de olmak istiyorum Vakkas ya.
Sen de mi olmak istiyorsun? Merak etme kanka. Sana da eliksirden vereceğim. Tamam mı? Ben hazırladım. Ne yapıyorsunuz ya? Bu ne elindeki? Oh, susadım. Ver bakayım şunu bana. Neymiş bu? Güzel. Yeni bir şey mi? Oh! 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 Heh, oğlum sen bilgisayar başındasın. Ya bir tane şarkı var, onu bulmaya çalışır mısın bana?
Tamam baba. Aa, şarkının birkaç anahtar sözcüklerini söyle, ben bulurum şimdi.
Ha şey şöyle. Var ya. Böyle bir şarkı.
Yok baba, yanlış anladın sen. Tüm cümleyi bana söylemen lazım ki ben bulabileyim.
Ya dinle dinle oğlum, dinle dinle. Var ya.
Anlamadım.
Ya Makbule. Ya dinle oğlum, dinle. Var ya. Bilmiyor musun ya? Var ya.
Heh, ne oldu?
Ya Makbule, hatırlıyor musun bizim o gençliğimizdeki bir tane şarkı vardı. Na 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 var ya.
Ne var ya?
Heh, işte.
Heh, evet bak. Bak dinle oğlum. Ne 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 var ya?
Var ya. Heh.
Ya bulamıyorum ya işte, bulamıyorum ya. Böyleydi bak.
Ya nasıl bulamıyorsun ya?
Gerizekalı aptal.
Geri zekalı aptal. Bir tane şarkı bulamıyorsun.
Mal.
Ne başına oturuyorsun bu bilgisayar başına? Puh. Na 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 na.
Beni öpüşün var ya.
Var ya.
Bana bak Nurullah. Sana son kere söylüyorum. Bu çocuk bugün okula gidecek. Bu kadar.
Manyak mısın Makbule, görmüyor musun dışarıdaki havayı ya? Fırtına var dışarıda, yağmur var. Gitmesin bugün Mecettin, bana yardım etsin. Bugün evde kalıyorsun, tamam mı?
Tamam baba, tamam.
Hadi bana yardım edeceksin.
Ah, ne kadar iyi bir babam var benim ya. Büyüdüğümde ona hayal ettiği arabayı alacağım. Büyük bir ev inşa edeceğim. Arsa alacağım. Ona, ona özel bir tamirhanesini açacağım.
Mecettin!
Her şeyi yapacağım babama. İstediği her şeyi.
Mecettin gel lan buraya.
Geldim baba. Efendim baba.
Aç şu telefonu al. Orada bir tane video var. O videoyu aç bana göster böyle hadi.
Tamam.
Ne yapıyordu orada? Heh. Evet. Ha burası. Aa! Ne dikilip duruyorsun ya? Ne yapıyorsun?
E burada dur, izlet videoyu dedim baba.
Ya git, bir işe yaramıyorsun zaten. Git başımdan.
Almayacağım lan sana hiçbir şey. Hiçbir dediğim hiçbir şey almayacağım.
Bir şey mi söyledin?
Ha yok baba, yok bir şey yok. Tamirhaneyi özellikle almayacağım. Melettin, ben bugün yemek hiçbir şey yapmayacağım. Yapma anne. Benim artık gücüm kalmadı her gün yeni farklı bir yemek yapmaya. Dün ne yaptıysam onu yiyeceksiniz. Tamam, istemiyorsan yapma anne. Nasıl? Nasıl yapmayayım ha? Bir gün ben yemek yapmasam beni yersiniz siz, beni öldürürsünüz. O zamanlar babanızdı, şimdi de sizsiniz. Ne istiyorsan yap anne ya. Akıl mı bıraktınız bende? Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Kaç yıldır sizin peşinizden koşuyorum. Her şeyinizi yapıyorum. Gidin evlenin, karınız yapsın bunları. Bir evlenin. Karınız sizin her dediğinizi yapmasın, bak ben ne yapacağım. Git Aytenlerin evine bak. Onların masasında yemek var mı? Hiçbir şey yok. Tuzla ekmekle besleniyorlar. Bizim masada maşallah her çeşit yemekten var. Her gün. Başkaları gibi aç kalmanız lazım ki her şeyin değerini ve neyin ne olduğunu anlaması, anlamanız için. Tabii. Tabii. Hadi. Git bir bakkala uğra, fırında tavuk yapacağım. Patates kalmadı evde. Hadi. Fırında tavuk istemiyorum anne ya. Ben istiyorum ben. Bir günde bu evde ben kendi istediğim yemeği yapabilir miyim kendime? İstersen gideyim getireyim anne ya. Pislik kokuyor o da, yemin ederim. Osuruktan her şeyi sinmiş ona. Ya anne yok hiçbir koku ya, abartma. Kalk hemen bakkala git dedim. Kapanacak şimdi on dakika sonra. Hadi. Hem senin moralin yokken herkesin morali olmaması mı lazım ya? Herkes sinirli gergin mi olması lazım? Yoruldum artık, yoruldum. Daha dün temizledim ben bunları. Daha dün temizledim. Yıkadım buraya, yeni yeni astım. Artık osuruk, ter ne varsa kokuyor buradan. Çıkın gidin lan evden. Bugün görmeyeceğim sizi. Görürsem öldürürüm, lime lime ederim. Çıkın. Nerede o serseri? Öldüreceğim ben şimdi seni. Öldüreceğim ben seni. Öldüreceğim. Bak şuna bak. Akıllı gerizekalı. Oturmuş bana bakıyor dimdik gözleriyle. Ne oldu anne? Ne demek ne oldu gerizekalı? Senin toplantına gittim. Tüm hocaların senden şikayetçi. Sınavlarının hepsi, yazılarının hepsi yirminin altında. Sen oraya ne yapmaya gidiyorsun okula? Söyle bakayım bana. Tüm velilerin önünde rezil oldum. Herkes bana bakıp gülüyordu. Ne kadar gerizekalı bir oğlan büyütüyormuşsun bakış atıyorlardı bana. Dur sen dur. Bir de babam konuşacak seninle. Dur. Nerede o? Nurullah gel. Ne söylemek istiyorsun sen buna? Gel hadi söyle. Hadi.
Sen altıya gidiyordun değil mi?
Evet baba.
Kaç yaşında oluyorsun sen?
on üç yaşındayım.
Beden eğitimi nasıl?
İyi baba. Ha, hatta basket hocası okul takımının kaptanı yaptı beni.
E, e, tamam işte. Ne o zaman o toplantıda herkes bağırıyor çağırıyor anlamıyorum ki. Allah Allah. Neyse sen beni rezil etme tamam mı? Beni yorma. Hadi anlaştık.
Ay. Nurullah? Konuştun mu?
Konuştum konuştum.
Ne dedin? Söyle. Ne dedin?
Her şey yolunda. Merak etme.
Geri zekalı. Bir çocukla konuşmayı bile beceremiyorsun.
Ya Hatun sen otur oturduğun işine bak. Benim beynimi yorma.
Sen de oğlunu böyle senin gibi mal büyüteceksin. Bari bu konuda oğlum bana çekseydi. Ben anladım. Senden hiçbir şey çıkmaz. Benim beynimi yordunuz. Ben oradan sinirli sinirli geliyorum. Sen burada gidip iki laf edip hiçbir şey söylemeyip geri geliyorsun. Ben o çocukla kendim konuşacağım, anladın mı? Şimdi çık git buradan.